Selam, merhabalar. Bugün on dokuzuncu gün ve ben gene New York'tayım. <laughs> Bu sefer böyle adım adım sokak sokak gezdiğim New York'tan bu sefer de High Line bölümüne geldim. Ee, böyle bir yürüyüş yolu, böyle binaların arasında harika bir plaza manzaraları var. Şöyle size şunları göstermek istedim. Açıkçası on dokuzuncu gün devam ediyor. Görüşürüz. Ben burayı çok sevdim. Şehir aşağınızdan akıp giderken siz yukarıda seyirci kalıyorsunuz. Ya şöyle söyleyeyim size, New York'un bence en güzel tarafı kendine özgü olan, biraz şehrin içinde o doğal hayatı koruyor olmaları, insanların kendilerine nefes alacak yerlerinin olması. Burası da öyle bir yer. Böyle plazalar var, şehir var, kaos var aşağısı ama bir üste çıktığınız zaman hiç bunlara denk gelmiyorsunuz. Gayet yürüyüşünüzü yapıyorsunuz. Ee, yeşilliklerin arasında doğal bir ortam, temiz. Şimdi ise e, New York'un sahil bölgesine geldim. Little Island, küçük adacığa doğru ilerliyorum. Böyle, e, güzel bir park yapmışlar.